Herkese merhabalar arkadaşlar. Önceden video çektim, o tam olmadı. Şu an gece, yani daha da korkacağım. Ekranımı paylaşıyorum, bekleyin. Ekranı paylaş. Aha. Evet. Paylaş. Dur, şunu kapatsam ne olur? Herkese merhabalar. Tamam, şunu kapatabilir miyiz? Tamam, kendimi şöyle aşağı alalım. Bir dakika duraklatıyorum. Ben yanlış şeye girdim. Evet. And you. Ah tamam.
Arkadaşlar başladık başladık başladık.
Oynamayı ihmal etmedi. Şimdi izleyeceğimiz videosunda öğle saatlerinde evde tek başınayken bazı sesler duyuyor.
Başladık arkadaşlar. Söyleyeyim şimdiden. Korkabilirim. Korkabilirim abi. Korkabilirim. Aşırı derecede korkabilirim. Altıma bile sıçabilirim yani şu an. O kadar da değil de. Kulaklığı ben nereden aldım lan? A101'den aldım. Neyse başlıyoruz.
Hemen eline telefonu alıp her şeyi kaydetmeye başlıyor. Çünkü daha önceki tecrübelerinden yola çıkarak paranormal bir vaka yaşama ihtimalinin olduğunu biliyordu.
Abi bu arada lütfen telif atma bana ya. Vallahi video için aldım ha. Sesim var da. Abi vallahi bak telif melif atma. Video için yapıyorum. Tek kişilik bulamadım da. İnşallah telif atmazsın abim.
Hadi izleyelim.
Korktum lan bir anda.
Görüntülerde açık şekilde gözleri parlayan karanlık bir silüetin küvetin içinde adamı izlediğini fark ediyor. Adeta korku filminden fırlamış gibi. Bu görüntülerin kurgu mu yoksa gerçek mi olduğu konusunda kesin yorum yapamam. Ama eğer gerçekse işin içinde çok tehlikeli bir paranormal varlığın olduğu 2 ile 2'nin toplamının 4 etmesi kadar kesin diyebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Şimdi izleyeceğimiz video Meksika'da pandeminin en hareketli döneminde bizim de yakın zamana kadar aşina olduğumuz canlı dersler sırasında kaydedildi. Genç bir kız öğrenci odasında tek başına oturmuş ders dinliyor. Bazen de söz alıyordu. Ama okul arkadaşları ve öğretmeninin de tanık olacağı çok korkutucu paranormal bir vaka bütün dersin işleyişini bir anda bozdu. Hadi o anları izleyelim.
Aynen Zoom. Ben de şu an Zoom'dan çekiyorum. Evet.
Es que, no sé, como que en la parte de atrás se ve algo como raro, no, no, no sé, no sé.
Arkadaşlar ben de şu an Zoom'dan çekiyorum ve o da Zoom. Korkmaya başladım lan. Oğlum benim Zoom'da bir şey yok lan. Adam ama onun arkadan oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ses duyarsanız, neden duyarsanız? Çünkü çok korku bildireceğim için kapıyı açık bıraktım. Kapı açık şu anda. Kapı açık şu anda arkadaşlar. Hı. Yok dur bir videoyu çekeyim geleceğim. Zaten daha saat kaç? Arkadaşlar <laughs> korktuğum için kapı açık. Korktuğum için açık.
O sea, es que, perdón.
Orada ne oluyor?
O sea, es que yo igual vi que como que se le mueve la pierna. O sea, son como movimientos raros. Por eso les dije.
Tam olarak göremeyenler için ilk başta kızın şaşırıp dikkatini çeken olay kitaplıkta duran oyuncak bebeğin kendi kendine hareket etmesiydi. Ve aynı zamanda ürkütücü olsa da asıl kan donduran detay kızın bir şey tarafından başından itilmesi oluyor.
O sea, son como movimientos.
Oyuncak gitti. Oyuncak gitti.
Se ve raro. Por eso les dije.
Abi dur geri mi sarayım? Geri devam ettireceğim onu.
Eğer dikkatle bakarsanız kız itildikten sonra oyuncağın yerinde olmadığı görülüyor. En muhtemel senaryo bir şey tarafından kıza fırlatıldığı ihtimali ya da bizzat bir şekilde hareket ederek gelip onu şiddetli şekilde itti. Tüm bu yaşananların kurgu olma ihtimalini çok yüksek bulmuyorum. Bir canlı derste sahte paranormal bir video hazırlamak çok kişinin aklına bile gelmez. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın.
Ha. <laughs>
Yıllık Korku adlı YouTube kanalında yayınlanan ürkütücü bir video izleyeceğiz. Bu kanalın kim tarafından oluşturulduğu ya da içindeki videoyu kimin yüklediği bilinmiyor. Ama olayın geçtiği yer hakkında bilgi verilmiş. Bir tren yolunun geçtiği tünelde kaydedilmişti görüntüler. Bu tünelde çok eskiden genç bir kadın hayatına son vermek için trenin önüne atlamış. O günden beri tünelin girişine gelen insanlar içeride garip sesler duyduğunu ve karanlık gölgeler gördüğünü iddia ediyorlarmış. Görünüşe göre bu kaydı alan kişi de bu iddiaların aslını araştırmak için orada. Hadi izleyelim.
Kameraman tünelin karanlık ucuna doğru ilerlerken bir ses duyduğunu söylüyor ve geriye doğru kaçmaya başlıyor. Çok dikkatle dinlemişseniz o fısıltıyı siz de duymuş olmalısınız. Ama duyamayanlarınız için sesi yükseltip o ana tekrar bakalım.
Şey sandım bu arada. Bak göstereceğim. Şuradaki abla öyle bir şey yapmış ki. Yüzünden korktum bu arada ya.
Bu fısıltıyı andıran sesin tam olarak ne dediğini kestirmek zor ama kesinlikle bir insandan çıkıyormuş gibi de değil.
<laughs>
En azından insana benzer bir yaratık diyelim. Bu olayın sebebinin paranormal varlıklar olma olasılığı son derece yüksek ama tabii daha detaylı bir şekilde tünelin araştırılması gerekiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Videoya devam etmeden önce 200 bin abone oluşumuzu kutlayalım. Aşağıda yer alan butona da basmayı uzun bir maceraya dayanıyor. Daha öncesinde birkaç kesitini izlemiş olsak da ondan sonra gerçekleşmiş ürpertici olaylara ve daha geniş hallerine bu videoda bakacağız ve ele alacağız. İnceleyeceğimiz bu videolar My Name is Sam adlı kanaldan geliyor. Evin içerisinde açıklanması mümkün olmayan olaylar yaşayan adam bunu ilk bir yıl boyunca kayda almasa da daha sonraları işi ciddiye almaya başlıyor. Çünkü olayların dozajı oldukça yüksek seviyelere gelmişti.
What the hell?
Olaylara derinden gireceğiz ve önemli anlara birlikte bakacağız. Sam'in hikayesi gerçekten sıra dışı. Evde kedisiyle yalnız başına kalan Sam, günümüzden yıllar önce evin tavan arasında bir Polaroid kameraya rastladı. Hala çalışıp çalışmadığını test etmek istemişti. Bazıları hasarlı olmak üzere birkaç fotoğraf kaydetti. Fotoğrafların neredeyse tamamında kendisinden ve kedisinden başka biri daha kadraja giriyordu. İlk başta bunlar sadece fotoğraflardan ibaret olsa da daha sonra evin içerisinde tıkırtılar duymaya
Ananı bu ne? Ananı bu ne? <laughs> Bu ne?
ve nereden geldiği anlaşılmayan bağırma sesli biri daha olduğu kesin ama bu gözle görülmeyen doğaüstü bir varlıktı. Günümüze yakın bir zamanda pencere kenarında çektiği bir fotoğrafta gizemli bir figürle birlikte yaşıyordu. İlerleyen aylarda evin içerisinde elektrik kendine yanıp sönüyor ve en nihayetinde de patlıyor. Ampulleri yenileriyle değiştirirken her seferinde tesisatın tamamını kontrol etse de hiçbir yerde herhangi bir sıkıntı bulamıyordu. Sanki bir anda enerji yüklenmesi oluyor ve tüm ampulleri patlatıp daha sonra da sönüyordu. Görüntüleri izleyeceğiz. İlkiyle başlayalım.
I just woke up to the sounds of banging and scratching coming from the attic every time I go to sleep. It stopped for now, but
Pansuman oluyor arkadaşlar.
I'm gonna try to stay up and
Dur şu video bitsin. Şu video bir bitsin. Tamam. Bekle az. Birkaç dakika daha bekle.
To go into the attic to see what it is.
Open. The gateway to the capital and the majestic
I don't know if you guys can hear this, but this is what I've been hearing the last few nights.
Bir gece çatı katından gelen seslerle uyandı. Kafa karıştırıcı derecede birinin ayak seslerine benzeyen sesler geliyordu. Vahşi bir hayvan olup olmadığını görmek için hemen tavan arasına baktı. Ancak şüpheli bir şey bulamadı ya da öyle görünüyordu. Ancak kamerayı oraya bırakıp yatağına döndüğünde bazı ilginç anlar yaşanacak.
Abi yapma yapma işte onu yapma. Onu yapma işte ya. Abi onu yapma yapma yapma.
Şüpheli bir şey fark ettiniz mi? Bir kez daha görelim ama bu sefer parlaklığı arttıralım.
Bunlar mı? Bunlar mı? Ya bir şey yok.
Çatı katının göründüğü kadar boş olmadığı ortaya çıkıyor. Kameranın yakalamayı başardığı şey neydi? Bir ruh mu yoksa gölge adam mı? Yoksa normal bir hayvan mı? Pek çok tahminde bulunuyor olsak da net cevabı kimse veremez. Bu bile olayların başlangıcıydı diyebiliriz. Sonraki günler işler çok daha tuhaflaşacak.
There's been someone knocking at my front door for the last 10 minutes or so, and they haven't stopped knocking. Hello? Who's there?
Nasıl oluyor? Hı. Arkadaşlar nasıl oluyor lan? Timsah mı o? Timsah mı yılan mı?
What the hell's going on?
Bak bak, kitle abi kitle. Kitle. Baba duyacaklar, farkındasın değil mi? Sıkıntı yok. Ben rezil oluyorum canım.
What the hell is going on here? Somebody's playing games and it's not funny.
Abi vaçala adamı. Vaça vaça. Vaça.
Are you kidding me? Alright, that's it. That's it. I'm going out there.
Sonraki günlerde geceleri kapısını birileri çalıyor. Gidip baktığında kimseyle karşılaşmıyor. Söylediğine göre bu olayı birkaç gece boyunca aralıksız bir şekilde yaşadı. Artık Sam birisinin ona aptalca bir şaka yaptığını düşünmeye başlıyor. O kişiyi bulmak için evin dışını ve içini dolaşmaya başlıyor.
Ya şu sesi verme ya. Ezan okunuyor. Arkadaşlar ezan okunuyor. Bu videoda burada bitsin artık. Yoksa ben bırakacağım yani. Öyle korktum ara. Harbiden korktum bu arada. Ya korkunç değil ama korkunç. Ya korkunç ama korkunç değil. Öyle bir ifade sanki. Öyle bir şey ya. Neyse görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Şaka şaka. Bye. Bye. Şaka yaptım. Görüşürüz, bay bay. Bay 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 bay. Görüşürüz. Bay bay.